Altıncı sorumuz güzel bir üslü sayılarla işlem sorusu arkadaşlar. Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından düzenlenecek Güzel Şehrim Güzel Ülkem isimli festival kapsamında her ili temsilen seksen bir adet bölüm oluşturulmuştur. Her bölümde o ilin kültürünü anlatan etkinlikler düzenlenecektir. üç hafta sürecek festivalde her bölümde üçer kişi olmak zorundadır. Her hafta bölümlerde farklı kişiler görev aldığına göre festival boyunca bölümlerde görev alan kişilerin toplam sayısı aşağıdakilerden hangisine eşittir? Şimdi arkadaşlar seksen bir tane bölümümüz var. Her bölümde üç kişi olduğu için seksen bir çarpı üç diyoruz. Bu şimdi bir haftadaki görev alan kişi sayısı olmuş oluyor böyle seksen bir çarpı üç dediğimizde. Bir de üç hafta boyunca bu kişiler değişeceği için üç ile çarpmamız gerekiyor. O zaman arkadaşlar şimdi üslü sayılarda çarpma işlemini yapalım. seksen bir sayısını üç üssü dört diye yazarsak, diğer üçleri de üç üssü bir diye yazarsak cevabımız üç üzeri altı olur mu? Olur. Şıklarda üç üzeri altıyı direkt görmek mümkün değil. Ama düzenlediğimizde yirmi yediyi üç üssü üç diye düşünüp karesini aldığımızda üç üzeri altıya eşit olduğunu görürüz. Cevabımız Adana olur. Diğer şıklarımızı da düzenlersek başka üç üzeri altı çıkmayacak. Bakın seksen bir üç üzeri dört. dört kere üçten bu üç üzeri on iki. Bu üç üzeri dokuz mesela. Bu da üç üzeri on. Cevabımız Adana arkadaşlar.